Otomotiv diyelim ve sürece bakalım. Artan fiyatlar nedeniyle satılan araçların %90-95'inin %80'lik ÖTV dilimine girdiği, bu nedenle hızlı bir şekilde ÖTV matrahlarının güncellenmesi gerektiğine dair çağrı var otomotiv sektöründen aslında. Kurdaki düşüş otomotivde fiyatlara yansıdı mı? Yansıyacak mı? ÖTV güncellenmesi beklentisi ne durumda? Talep neydi? Bugün ne oldu? Hepsini konuşalım efendim. İkinci eli de soracağız. Zira değerli konuğumuz Otomotiv Yetkili Satıcıları Derneği OYDER Başkanı Turgay Mersin. Turgay Bey merhaba. NTV Finans Kafe'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Melda Hanım.
Teşekkürler. Şimdi önce şunu sorarak başlayayım. Çünkü az önce dedim sektörden bir çağrı var. Onun durumuna bakalım ama kurdaki düşüşle birlikte 18'lerden 11'lere gelen bir dolar TL'den bahsediyoruz mesela. Bu noktada kur düşüşü net diyebiliriz. Süreci de takip ediyoruz. 300 bin liranın altında araç var mı? Çünkü en son bir hesap yaptığımızda tek bir model vardı. Güncellemelerle birlikte nedir durum? Bununla başlayalım. Devam ederiz.
Şimdi az önce sizin söylediğiniz gibi ben o röportajı verdiğimde kurların 17-18 seviyelerindeydi ve ciddi anlamda araç azalmıştı %50'lik dilime giren. Ama son bir haftadır hepimizin malumu kur endeksli mevduat oranı ile beraber kurlarımız 11,5-12 bandına doğru geliyor ve geldi. Dolayısıyla bu %50'lik dilime giren araçların sayısı biraz daha arttı. Daha önce açıkçası 400 bin altına araç kalmamıştı. Hepsi %80 dilimine girmişti. Sadece az önce sizin söylediğiniz bir veya iki araç kalmıştı. Dolayısıyla bu kurların nereye oturacağını herhalde ay sonuna kadar daha da netleşeceği gözüküyor. Çünkü kurların yönü çok belli edecek araç fiyatlandırmasında. Sonra da Maliye Bakanlığımızdan, devletimizden ÖTV güncellemesiyle ilgili talebimiz her noktada vardı ve talebimiz devam edecektir. Dediğim gibi kurun nereye oturmasına baktığımızda orada adet ve fiyatlar nereye oturursa ona göre Maliye Bakanlığı bir güncelleme yapacağı kanısındayız. Yapılmasa da açıkçası şarttır.
Evet, bu ÖTV güncellenmesi, matrah güncellenmesinden neyi anlayalım? Çünkü Ağustos'ta bir bu konuda bir hamle gelmişti ve sonrasında talepte de yoğunluğu görmüştük. Araç bulunuyor, bulunmuyor, pek çok şeyi konuşmuştuk aslında. Bu hususta sektörle ilgili pek çok haber akışı ve sonra soruşturmalar da gelmişti. Şunu sormak istiyorum. Bugünkü talebiniz ne noktada sektör olarak? Nasıl bir güncellenme?
Şimdi evet, şu anlamda şimdi fiyatların nereye oturacağını ay sonuna kadar baktığımızda şimdi %50'lik dilime giren araç sayısı çok azaldı. Ve %50'lik dilime, yani 150 bin çıplak rakamı geçtiğinde %80 dilimine giriyor. Burada bir arada bir güncelleme olmasını istiyoruz. Sadece %50 %80 arasına fiyatlandırmayı, yani 60-70 kademe anlamında bir kademe konulmasını açıkçası arzu etmekteyiz. Çünkü %50'lik dilimden bir anda açıkçası araçlar 60-70 bin lira fiyatları artıyor. Yine sadece o dilimin korunmasından öte 150 bin bandında, yani çıplak rakamdan bahsediyorum, yanlış anlamasın seyircilerimiz.
bandına giren araçlar gün geçtikçe azalıyor. Dolayısıyla arabanın bir fiyatı bir anda 160-70 bin lira zam yapmamasına rağmen fiyatlar açıkçası artıyor. Şunu belirtmek lazım buradan. Son bir haftadır kur düşüşüyle beraber markaya göre değişen %10 ile %20 arasında araçlara indirimler geldi. Bunlar da fiyatlara yansıdı. Yani talebimiz ay sonu kadar şekillenen fiyatla hem 150 bine giren araçların azalmasından dolayı o bandın yukarı çıkarması ve 50 ile 80 arasında bir band konulmasını arzu etmekteyiz hızlı bir şekilde. Keza belki biraz sonra ikinci eliyle konuşacağız. Birinci eliyle %10 ile %20 gelen fiyatlarla beraber fiyatların nereye oturacağını gördüğümüzde burada da ÖTV matrahı ile beraber güncelleme yönünde açıkçası bir isteğimiz var.
Evet. Şimdi yıl nasıl kapanır ona da bakalım. İkinci ele sonra geçelim. Çünkü beklentiler hem kur, hem faiz, hem çip krizi, arz sorunu. Şimdi arz sorunu yeni yıla taşınacak mı, çözülür mü? Pek çok bilinmezlikle aslında 2022'ye geçiyoruz otomotivde. Bu anlamda nasıl bir yıl kapama çıkabilir karşımıza?
Evet, Melda Hanım, otomotiv sektörü bu sene o kadar çok inişli çıkışlı bir grafik çizdi ki açıkçası bütün bayi teşkilatı, distribütör herkes zaman zaman yorulduk. Neden? Çünkü pazar 1 milyon adetle gidiyor gibi gözüküyordu. Arkasından bir çip krizi başlayınca adedimiz hızlı şekilde geri geldi. Arkasından ÖTV güncellemesiyle beraber artan talepler bulunurluk anlamında ciddi bir sıkıntı yarattı. Dolayısıyla bu bulunurluk bizim de çok işimize gelen bir durum değil. Çünkü biz adet satarak para kazanan bir bayi teşkilatıyız. Dolayısıyla bu sene çok siyahla beyaz kadar 2-6 ay gerçekleşti. Haziran'a kadar bir dönem yaşadık. Haziran'dan sonra ayrı bir dönem yaşadık. Maalesef geçen senenin altında bir pazar kapatacağız. Tabii bunun içinde kur artışlarının da çok etkisi oldu otomotiv piyasasının etkilemesinde. Dolayısıyla geçen sene 775 bin kapatan pazar bu sene 750 bin bandında kapatacak gözüküyor. Daha altında kapatacağı gözüküyor. 2022'ye çok büyük belirsizliklerle giriyoruz. Yeni çip krizi ne zaman biteceği açıkçası tam belli değil. Arkasından bu belirsizlikle beraber işte kurların nereye oturacağı bakmak lazım. Faiz sistemindeki Türkiye'yi ilgilendiren dinamiklere bakmak lazım. Dolayısıyla şu anda bir adet söylemek 2022 için falcılık olur. Ama umut ediyoruz ki Türkiye'ye yakışan, ülkemize yakışan 1 milyon ve üzeri adetler olsun isteriz açıkçası. Çünkü bizim çapımızdaki ülkelerde nüfus sayısında 2,5 milyonla 4 milyon arasında araçlar satıyor. Biz açıkçası 750 bin 800 bin bandında kalmak ülkemize yakışan adetler değil.
Şimdi ikinci eli de konuşalım çünkü öylesine dönemler yaşadık ki neredeyse sıfırdan pahalı ikinci eli konuştuğumuz dönemlere de rastladık. Şimdi %10-20'lik bir düşüş var dediniz sıfır araçlarda, kimi modellerde. Bunun devamı gelir mi? İkinci ele yansıması ne olur? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu konuda bir çağrısı vardı. Hem konutta hem ikinci el araçta indirimlerin yansımasına dair. Nedir fiyatlar o cephede?
Sayın Cumhurbaşkanımızın, evet, onu izledim. Keza birinci elde hemen indirimler yansıdı zaten %10 ile %20 arasında. İkinci elde de o kadar yansıması bile yansıyacağı gözüküyor. Ama hepimiz biliyoruz ki ikinci eldeki fiyatı birinci el referans alsa da arz talep de dengeleyebiliyor. Yani arzda sıkıntı varsa, talep çoksa ikinci el fiyatları bir anda geri gelmeyebilir. Ama birçok bayi arkadaşlar ikinci el fiyatları geri geldi. Oranları şu anda buradan söylemek zor olur model bazında ama %10 seviyesinde orada geri geldi. Dediğim gibi arz ve talebin durumuna göre ikinci el fiyatları daha çok şekilleniyor. Birinci eldeki bulunma sıkıntısı devam ederse ikinci eldeki fiyatlar bir anda geri gelmeyebilir. Onu arz ve talep belirliyor ama birinci el hepimiz biliyoruz ki kur ve piyasa belirliyor. İkinci ele dediğim gibi %10 civarında yansıdı. Önümüzdeki günlerde kurların nereye oturacağını hep beraber izler ve görürsek ona göre de tahmin ediyorum ikinci elde de fiyatlar geri gelebilir. Ocak-Şubat aylarında hepimiz biliyoruz genelde otomotiv sektörü durgun geçer. Belki oradaki talep noksanlığından dolayı da fiyatlar bir dengeye oturabilir diye düşünüyoruz.
Çok teşekkürler değerli katılımınız için. İyi bir yıl olsun şimdiden.
Ben teşekkür ediyorum hepimize.
2022 hepimize iyi gelsin. Otomotiv Yetkili Satıcılar Derneği OYDER Başkanı Turgay Mersin bizimle birlikteydi. Şimdi bu yılın enteresan başlıklarından biri de